Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimya bilimine giriş 3. videomuzdayız. Ne yapacağız? Kimyanın sembolik dilini, bana göre en önemli bölümü, yani elementlerin sembolleri, bileşiklerin formülleri, bazı bileşiklerin yaygın isimleri, onlardan bahsedeceğiz. Önemli bölümdür. Unutma, buraya dikkat et. Hadi başlayalım. Bismillah. Kimyanın sembolik dilinde arkadaşlar önce maddenin tanımıyla başlıyoruz. Madde neymiş? Madde kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan tanecikli yapıda bulunan her şey maddedir. Kütleyi hangi harfle gösteriyorduk hatırlayalım arkadaşlar. M harfiyle gösteriyorduk. Gram gibi, kilogram gibi birimlerle ifade ediyorduk. Hacmi hangi harfle gösteriyorduk? Hacmi V harfiyle gösteriyorduk arkadaşlar. Litre, santimetre küp, mililitre gibi birimlerle ifade ediyorduk. Eylemsizliğe gelince, eylemsizlik neydi? Maddenin konumunu koruma isteğine biz eylemsizlik diyorduk. Yani duran cismin durmak istemesi, hareket eden cismin de hareket etmek istemesiydi arkadaşlar eylemsizlik. Kütleye bağlı olan bir özellikle işte bu üç özelliği bu yapısında barındıran her şeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Madde diyoruz. Madde de kendi içerisinde saf olmayan olmak üzere ikiye ayıracağız. Saf olmayanlara da ileride karışımlar olarak anlatacağız arkadaşlar. Saf maddeleri de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Element ve bileşik. Peki saf madde nedir? Saf maddeye gelince aynı tür taneciklerden oluşan maddelerdir. Şimdi burada dur sevgili çocuklarım. Önemli noktalardan bir tanesidir bu. Aynı tür tanecik, tek tür tanecik deyince öğrencinin aklına direkt atom geliyor. Öyle bir şey yok kardeşim bak. Aynı tür tanecik. Burada tanecik dediğimiz şey iyon da olabilir. Tanecik dediğimiz şey atom da olabilir. Tanecik dediğimiz şey molekül de olabilir. Tamam mı? Tek tür tanecik içerir. Mesela hemen örnek veriyorum. Elimize bir tane demir çubuk aldığımız zaman demir çubuğun içerisinde sadece demir atomları var. O zaman burada tanecikten kastettiğimiz atomdur. Ama bir bardak saf su dediğimizde onun içerisindeki tanecik H2O'dur. En küçük tanecik H2O olduğu için burada tanecikten kastettiğimiz şey molekül olur. O zaman saf maddeyi şöyle de tanımlayabiliriz. Tek tür atom ya da tek tür molekül içeren maddelere biz saf madde diyoruz sevgili çocuklarım. Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır ve özelliklerinden bahsetmiş. Saf maddeler bir homojendir. Ne demekti homojen? Her yerde aynı özelliği gösteren, tek madde gibi görünen her şeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Homojen diyoruz. Peki sadece saf maddeler mi homojen? Hayır. Karışımlarda, yani saf olmayanların içerisinde homojen ve heterojen olmak üzere de ikiye ayıracağız. Yani homojenlik özelliği sadece saf maddeye ait bir özellik değildir. Aynı zamanda saf olmayan maddeler de homojen olabilir.
Belirli koşullarda yani sabit basınçta belirli erime ve kaynama noktasına sahiptir. Bu ne demek? Erime esnasında ve kaynama esnasında yani hal değişim esnasında sıcaklık sabittir. Hemen direkt şu örnek aklınıza gelmiştir büyük bir ihtimal. Buz kaç santigrat derecede erir? Erir 0 santigrat derece ve erime esnasında sıcaklık sabittir. Buraya bak buraya. Sıcaklık sabittir değil mi? Kaynama noktası kaç santigrat derecedir? 100 santigrat derece. Su fokur fokur kaynarken sıcaklık hep kaç santigrat derecedir gençler? 100 santigrat derecedir, değişmez. Ama bir karışımı mesela şekerli suyu. Aha yanımda hemen yanı başında çay var. Ama bu vatandaşı ısıtıp kaynattığımızda kaynama esnasında arkadaşlar ne yapacak? Sıcaklık sabit kalmayacak. Eğer doymamışsa bir miktar artacak. Saf olmayanlarda durum böyle değil gençler. Devam. Fiziksel yollarla daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Kimyasal yollarla ayrıştırılır. Niye özellikle fizikselden bahsetmişiz burada? Çünkü karışımlar fiziksel yollarla ayrıştırılırlar ve bu daha çok gündelik hayatta karşımıza çıkan yollardır. Kimyasal yol hocam nedir? Mesela elektroliz, mesela ısıyla parçalama. Bunlar ise arkadaşlar kimyasal yol sınıfına girer. Şimdi saf maddenin türlerine geçiyoruz. Bunlardan birincisi element kavramı. Element kavramını hatırlayın. Simyacılar ne demişti arkadaşlar? 4 tane ana elementten bahsetmişti. Hava, su, toprak ve ateş. Şimdi kimyacıların element kavramına geçiyoruz. Tek tür atomlardan oluşan saf maddelere biz element diyoruz. İşte bakın burada tek tür atom bak. İşte o tanecikten kastettiğimiz burada atom olacak. Antik simya döneminde elementin hava, su, toprak ve ateş olarak tanımlandığını öğrenmiştik. Bugünkü element tanımı ise Robert Boyle tarafından yapılmıştır. Neydi Robert Boyle'un tanımı arkadaşlar? En küçük, bölünemeyen en küçük parçacığa element diyoruz. Elementler homojendir. Elementler sabit basınçta erime ve kaynama noktalarına sahiptir. Yoğunluklar karakteristiktir. Bak bu üç madde aynı zamanda saf maddelerin genel özelliğidir. Yani bileşikler için de geçerlidir arkadaşlar bu üç madde. Elementler hiçbir fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılamaz. Dikkat! Biraz önce saf maddelere fiziksel yollarla ayrıştırılamaz dedik ya. Bileşikler ayrıştırılabiliyordu kimyasal yolla. Ama elementler fiziksel, kimyasal hiçbir yolla ayrıştırılamıyor. Ve neyle ifade ediliyorlar arkadaşlar? Sembollerle. Kim bulmuştu bu sembolleri? Berzelius dediğimiz vatandaş arkadaşlar harflerle simgelendiriyordu. Eğer <clears throat> sembolde tek harf varsa o harf büyük. Eğer birden fazla harf varsa birinci harf büyük, ikinci harf küçük. Element sembolü tek harf ise büyük, iki harf ise birincisi büyük, ikincisi küçük yazılır. Hemen alt aşağıya örnekleri vermişler arkadaşlar. Mesela magnezyum. Magnezyum Latince, o büyüklük küçüklük de şeyle alakalı arkadaşlar. Latince ismiyle alakalı. Magnezyum Mg. Sodyum natrium Latince adı. Natrium Na. Flor, floryum F. Oksijen, oksijenyum o da O ile gösteriyor. Elementler atomik veya moleküler yapıda olduğu demişiz. Sonraki bir bilgi. Umarım burası anlaşılmıştır. Devam ediyorum.
Sevgili çocuklarım, şimdi dikkat edin, bakın bu da önemli tanımlardan bir tanesidir. Elementler atomik veya moleküler yapıda bulunabilir. Atomikten kastettiğiniz ne hocam? Tek atom. Kim gibi? Bakın burada gördüğünüz gibi altına bir rakam yazmamışız. Helyum gazı, sodyum metali, kalsiyum, demir metali. Metaller zaten periyodik sistemde tekrarlayacağız bunu. Tek atomludurlar arkadaşlar. Soy gazlar tek atomludurlar. Atomik yapıdadırlar arkadaşlar bunlar. Ama ametaller ise moleküler yapılı. Oksijen gazı denildiğinde aklınıza oksijen gelmemeli. O2 gelmeli. Veya hidrojen gazı H2, azot gazı N2, tamam mı? Kükürt katısı S4 ya da S8 gibi birden fazla aynı elementin birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya biz moleküler yapılı element diyoruz. Hemen aşağıda bakın örneklendirmişiz birazcık daha netleştirmek açısından. Demir katısı denildiğinde yan yana duran bir sürü demir atom. Lakin oksijen gazı denildiğinde O2 moleküllerinden bahsetmişiz. Bakın ikili ikili duruyor. Anlaşıldı mı? Aradaki fark bu. Moleküler yapılı element dediğimiz yapı bu. Atomik yapıda dediğimiz element ise budur gençler. Devam ediyorum. Sırada ne varmış? Sırada örneklerimiz varmış. Bakalım şimdiye kadar anlattığımız yerle ilgili birkaç örnek çözelim. Yargılardan hangileri doğrudur? Elementler saf madde midir? Evet. Her noktasında aynı özelliği göstermelidir. Homojen demektir. Evet. Tek tür atom veya moleküllerden oluşmuştur. Evet, biraz önce ne dedik? Element atom ya da moleküler yapıda bulunabilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Geçtik ikinci sorumuza. Diğer örneğimiz nedir? Yukarıdaki özellikleri verilen madde hangileri olabilir demiş. Peki özelliklere bakalım beraber. Tek tür atomlardan oluşuyor. Tek tür atomlardan oluşuyorsa element olacak. Bir kere şunu direkt çizdim. Değil mi? Bu bileşik. NaCl. İki tür atom var. Peki moleküler yapılıdır. O zaman şunu da çizdim. Bu da tek atomlu. Bu da moleküler yapılı değil. F2 moleküler, S8 moleküler. Doğru cevabımız 1 ve 4 yani Denizli'dir. Hemen altına bir tane not iliştirmişiz. Bakalım notta ne diyoruz gençler. Şu anda periyodik sistemde toplam 118 tane element bulunmaktadır. Bu elementlerden 92 tanesi doğal. Durdum. Ne demek doğal? Arkadaşım doğaya çık, araştır, araştır, araştır. Oradaki 92 elementi bulabilirsin. Lakin geriye kalanlar ise arkadaşlar laboratuvar koşullarında yapay olarak nasıl elde ediyorsun? Hocam iyi de bir elementi başka bir elemente dönüştürebilir miyiz? Evet. Hangi tepkimelerle? Nükleer tepkimeler dediğimiz, çekirdek tepkimeler dediğimiz tepkimelerle bunu yapabilirsiniz ki böyle yapıyorlar zaten arkadaşlar. Yapay olarak üretilmiştir. Devam, diğer sayfaya geçtik. Aha, işte şimdi aslında zurnanın zırt dediği.
Hocam iyi de bunu 8'den beri biliyoruz. Arkadaşım ben de sana diyorum ki 8'den beri biliyorsun ama hakikaten önem vermediğin için uçuyor gidiyor. Dikkat, üniversiteye hazırlanan öğrenciler. Hem 9'lar hem üniversiteye hazırlanan öğrenciler. Sevgili çocuklarım, burası ne kadar basit bile görünse lütfen ama lütfen. Bakın bu 20 element ve biraz sonra bahsedeceğimiz birkaç tane daha element var. O elementler yakanızı 12. sınıfın sonuna kadar ve üniversite sınavına girene kadar yakanızı bırakmayacak. Onun için lütfen bilin bunları. İlk 20 elementi bilecektik zaten. Kimle başlıyoruz? Hidrojenle. Elementlerin sembollerinden bahsediyoruz. Hidrojenin sembolü H, helyum, He, değil mi? Lityum, Li, berilyum, Be. Hepsini tek tek okuyacağım. Bor, tek harfli, B. Karbon, C. Bak aha bu vatandaş önemli. Sizin karşınıza en çok çıkacakları işaretleyeceğim. Azot çok önemli. Sonra oksijen çok önemli. Şuradaki hidrojen çok önemli. Sonra flor periyodik sistemde karşımıza çıkacak. Hakikaten önemlidir. Sevgili çocuklarım, ne özelliği var hocam? Bütün bileşiklerinde sadece -1 değerlik alıyor. Neon, sodyum birçok defa bazların içerisinde, tepkimelerin içerisinde. Magnezyum hakeza aynı şekilde Mg, alüminyum, alüminyum Al magnezyuma göre birazcık daha az çıkacak. Silisyum çok nadir çıkacak. Şeyde çıkacak karşımıza, kovalent kristallerin içerisinde çıkacak. Aynı karbon gibi 4A grubu elementi kovalent kristal oluşturmaktadır silisyum. Fosfor bir tık daha düşük, şöyle tam da karalamayalım. Kükürt aynı şekilde. Klor evet çok çıkacak. Argon cık çok nadir çıkacak karşımıza ama bilmemiz gerekiyor tabii ki ismini. Potasyum evet, kalsiyum evet. Bu yıldız koyduğum elementlere lütfen dikkat edin sevgili çocuklar. Evet, o aşağıya da hemen bir tane notu iliştirmişiz zaten. İlk 20 elementin isim ve sembollerinin bilinmesi birçok ünitede bize kolaylık sağlayacaktır demiş. Hemen altında ise bilmemiz gereken diğer elementler. İşte bunların içerisinde bazı ametallerimiz var, yarı metallerimiz var. Bazı <clears throat> geçiş metallerimiz var. Bunların da isimlerini bilmek zorundayız. Üniversite sınavında çıkıyor. Peki krom, Cr, mangan, Mn. Burada da önemli olanları tek tek işaretleyeyim de şuraya. Krom geçiyorum. Bir tık atayım şöyle. Mangana hiç tıklamayacağım bile ama demir evet. Kobalt, nikel bir tık atayım. Bakır evet. Çinko evet. Brom evet. Gümüş hayli hayli evet. Kalay iyot evet. Baryumu geçtim. Platini ve altına bir tık atayım. Civaya da bir tık atayım. Kurşuna iki tane tık atacağım arkadaşlar. Bunlar da önem sırasına göre düşünebilirsiniz. Bunların da isimlerini ve sembollerini bilmeniz boynunuzun borcu ona göre. Devam. Hadi bakalım bir iki örnek daha çözelim.
Peki aşağıda bazı elementler ve sembolleri verilmiş, hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Hocam böyle soru çıkar mı? Çıkıyor kardeşim, çıkıyor. Soruyorlar adamlar. Onun için dikkat edin. 1. A. Kalsiyum. Ca doğru. B. Kükürt K demiş. İşte <laughs> yanlış. Burada arkadaşlar kükürdün sembolü S. Sülfürden gelir değil mi arkadaşlar? Gümüş Ag evet. Çinko Zn evet. Sodyum Na evet. Gümüş bak çıkmış soruyu da hatırlıyorum. Çıkmış soruda gümüş yazmış, karşısına AU yazmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Ya da altın yazmıştı, karşısına AG yazmıştı. Öyle bir durum vardı arkadaşlar. Dikkat edin. Devam. Sıradaki örneğimiz. X maddesi ile ilgili verilen bilgilerden hangileri tek başına X'in element olduğunu kanıtlar? Yakıldığında sadece SO3 gazı oluşturmaz. Şimdi kükürdü yakarsan evet SO3 gazı oluşabilir. Ama aynı zamanda SO2 gazı oluşma ihtimali de var. Hocam her ikisi de oluşabilir mi? Oluşabilir. Eğer az oksijen koyarsan SO2 oluşur. Çok oksijen koyarsan SO3 oluşur. O zaman bak sadece dediği için birincisi olmadı. Tek tür atomlardan oluşması işte bu kesin. Tek tür atom varsa kesinlikle elementtir. Sabit basınçta erime ve kaynama sıcaklığında sabit kalması bu aynı zamanda kimin de özelliğiydi? Bileşiklerin de, saf maddelerin özelliğiydi. Onun için bu da olmadı. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Yalnız 2 yani Adana olur. Devam. Evet, elementi tanımladık. Elementin özelliklerini söyledik. Şimdi geldik bileşiğe. Bileşiği tanımlayacağız arkadaşlar şimdi. Bileşik de saf maddelerden ikincisi. Neymiş peki? En az iki farklı elementin dedim, durdum. En az iki farklı element olacak. O2 bir bileşik değildi. N2 bir bileşik değildi. Çünkü tek element vardı burada. En az iki farklı element olacak. Aralarında sabit bir oran ki bunu 10. sınıfın ilk ünitesinde kimyasal hesaplamalarla beraber inceleyeceğiz gençler. Kimyasal yollarla oluşturdukları yeni saf maddeye biz bileşik diyoruz. Örneğin H2 ile Cl2'yi tepkimeye sokmuşuz ve HCl oluşmuş. Şuranın katsayısı 2 olacak gençler. 2 tane HCl oluşmuş. Verilen örnekte moleküler yapıdaki H2 ve Cl2 elementlerinden birer tane alınmış. 2 tane HCl bileşik molekülü elde edilmiştir. Aynı şekilde bakın bu sefer de sodyum katısıyla, sodyum metaliyle flor gazını reaksiyona sokmuşuz ve sodyum florür oluşturmuşuz. Verilen örnekte sodyum ve flor elementlerinin tepkimesinden sodyum florür iyonik kristal bileşiği. Buna molekül demiyoruz. İleride molekülle kristalin yapısında anlatacağız. Ama sonuçta sodyum florür bir bileşiktir sevgili çocuklar. Peki bileşik nasıl oluşuyormuş? Tekrarlayalım. Bileşik en az iki farklı elementin aralarında belirli bir oran ile kimyasal yollarla oluşturdukları yeni maddeye, yeni saf maddeye biz bileşik diyoruz. Peki bileşiklerin özellikleri nelerdir? 1. İlk başta söylediğimiz gibi saf maddedir. Saf maddeler homojendir. Ne demekti homojen? Her biriminde, her noktasında aynı özelliği gösteren tek madde gibi görünen maddelerdi. Belirli koşullarda sabit basınç, erime ve kaynama sıcaklıklarına sahiptir. Bu da doğrudur. Bu saf maddelerin genel özelliğidir.
Öz kütleleri karakteristiktir. Hatırlayın bak şu üçü neydi arkadaşlar? Hatta şu dördü. Üçü değil de dördü diyelim. Dördü saf maddenin yani elementler ve bileşiklerin ortak özelliği. Hatta karşınıza soru olarak böyle de çıkabilir. Yukarıda verilenlerden hangisi elementler ve bileşikler için ortaktır ya da ortak değildir şeklinde de soru gelebilir arkadaşlar. Kimyasal yollarla daha küçük maddelere ayrıştırılabilirler. İşte burası elementler için geçerli değil. Element daha basit maddeye ayrıştırılamıyor. Ama bileşik evet. Neydi o örnek? İşte altına örnek vermişiz bakın. Civa bir oksit katısını ısıtmışlar. Civa sıvısıyla oksijen gazına dönüştürmüş. Bak elementlerini ayrıştırmış. Potasyum kloratı ısıtmışlar. Potasyum klorür ve oksijen gazına dönüşmüş. Sodyum klorürü elektroliz etmişiz. Bu da bir yöntemdir. Sodyum ve klor gazına dönüştürmüşüz. Bunların hepsi kimyasal yöntemdir ve daha küçük parçalara ayrıştırmışız gençler. Bileşikler farklı bileşiklerin etkileşimiyle gerçekleşen kimyasal tepkimeler sonucunda da oluşabilir. Dikkat edin bakın. Bileşik dediğimiz şey illaki iki elementin tepkimesinden değil. Bir bileşikle başka bir bileşiğin tepkimesinden de başka bir bileşik oluşabilir. Hemen altında bakın amonyak ile tuz ruhunu reaksiyona sokmuşuz. Amonyum klorür dediğimiz bileşiği elde etmişiz. Ya da karbondioksitle suyu reaksiyona sokmuşuz. H2CO3 dediğimiz karbonik asidi elde etmişiz. Gibi gibi. Çoğaltılabilir mi bu? Evet, çoğaltılabilir. Mesela işte H2O ile yine SO3'ü reaksiyona sokun. Zaç yağı dediğiniz H2SO4 bileşiğini elde edersiniz. Devam. Sırada ne varmış? Bileşikler formüllerle gösterilirler. Evet. Elementler sembolle, bileşikler formülle gösterilir. Karışımların bir ifade şekli var mı? Yok. Tuz su karışımı gibi. Bileşikler formüllerle gösterilir. Bileşik formülleri IUPAC tarafından belirlenen kurallar çerçevesinde yazılır ve okunur. Hocam IUPAC ne? IUPAC dediğimiz şey aslında öğrenciler IUPAC nerede daha çok tanırlar? Organik kimyada 12. sınıfta organik kimyanın içerisinde tanırlar arkadaşlar. Orada organik bileşiklerin isimlendirilmediğinde hoca anlatmaya başladı, tahtaya yazar IUPAC kuralları diye. Uluslararası Kimya Kuruluşu onun verdiği kurallar çerçevesinde bileşikleri isimlendirir ama sadece organikler değil, inorganiklerde bu ismi. Buna sistematik isimlendirme diyoruz. Bu isimlendirmeye sistematik isimlendirme denir. Bazı bileşiklerin formülleri ve yaygın isimleri yandaki tabloda verilmiştir. Şuranın altını çiziyorum. Sevgili çocuklarım işte dikkat. Yine üniversite sınavında çıkma ihtimali olan yerlerden bir tane. İki tane sordular. Bak şu anda aklıma ilk bir çırpıda gelen. Bir amonyağı sordular. Azot trihidrür. İkincisi arkadaşlar çamaşır suyunu sordular. Ve nasıl sordular biliyor musun? Dedi ki adam halk arasında çamaşır suyu olarak bilinen, bak yaygın ismini verdi. Sonra da literatürdeki sistematik adı sodyum hipoklorit olan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Şeklinde üniversite sınav sorusu var. Onun için dikkat.
Peki bilmemiz gerekenler nelermiş? Çoğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama bakalım yine de. 1. H2O. Su. Evet. Bildiğiniz su. HCl tuz ruhu. Kim buldu? Cabir bin Hayyan. H2SO4 zaç yağı, asit. Bu ikisi de, hatta şu üçü de kuvvetli asit arkadaşlar. Üçüncüsü kezzap. Bunu haberlerde falan duymuşsunuzdur. İşte birisi birisinin Allah esirgeye şirazesi kayıyor gidiyor, başka birisinin suratına kezzap falan atıyor ya. Çok kuvvetli olduğu için hemen ne yapıyor arkadaşlar? Orada cildi tahriş ediyor. Diğeri günlük hayatta çok karşımıza çıkan sirke asidi ya da diğer bir ifadeyle sirke ruhu dediğimiz asit arkadaşlar, organik asittir. Diğeri karınca asit dediğimiz karıncadaki hani Ebu Bekir Errazi keşfetmişti, hatırlayın arkadaşlar. Karıncadan keşfetmişti. Aynı zamanda nerede bulunuyor biliyor musunuz? Şeyde, ısırgan otunda. Isırgan otunun o yaprağına baktığınızda küçük küçük tüycükler vardır. Orada da bundan bulunur. Kalsiyum karbonat diğer ifadeyle yaygın ismi kireç taşı arkadaşlar. Kireç taşı bol miktarda hem burada hem bileşiklerde hem kimyasal hesaplamalarda hem KÇÇ'de, yani o KÇÇ dedim 11. sınıf konusu, hepsinin içerisinde karşınıza çıkacak, emin olabilirsiniz. Hemen altında sönmemiş kireç dediğimiz kalsiyum oksit kaldı ki bu sönmemiş kireç şöyle elde edilir. Kalsiyum karbonatı ısıtırsan buradan kalsiyum oksit artı karbondioksit oluşur. Sönmemiş kireç. Sonra sönmemiş kireci alır, suyla reaksiyona sokarsan buradan sönmüş kireci elde edersin. CaOH2 elde edersin. Bu da sönmüş kireçtir. Diğeri sodyum bikarbonat. Yemek sodası olarak bilinir. Diğer bir ifadeyle kabartma tozu, kabartma. Kabartma tozu niye kabartıyor biliyor musunuz? Şundan dolayı. Hamurun içerisine bunu koyuyorlar ya. Sonra da kendi içerisinde bir ısısı var zaten. Bekletiyorlar ama yavaş yavaş hamur kabarıyor. Sonra fırına koyuyor. Isındıkça kabarıyor. Sebep? Çünkü bu vatandaşı ısıttığın zaman ne olur biliyor musun? Bunu ısıttığın zaman buradan Na2CO3 artı karbondioksit artı H2O'ya dönüşür. Oluşan karbondioksit, şurayı 2 ile çarparsan reaksiyon denk. Oluşan karbondioksit gazı hamurdan çıkmaya çalıştığı için buhar oluşturuyor, gaz oluşturuyor. Hamuru ne yapıyor arkadaşlar? Kabarıyor. Diğeri çamaşır sodası Na2CO3 dediğimiz. NH3 amonyak. Amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır diye bir tekerleme var hatta. Sizleri tenzih ediyorum. Sodyum hidroksit, sut kostik derler arkadaşlar. Sabun yapımında kullanılan, temizlik malzemelerinin üretiminde kullanılan bir bazdır kendisi. Aynı şekilde KOH dediğimiz potas kostik. Bunların şu ikisinin genel ismi kostiktir. Kostik, işte sodyumlu olan sut kostik, potasyumlu olan potas kostik olarak bilinir. NaCl yemek tuzu ve NaClO dediğimiz ise çamaşır suyu olarak bilinir sevgili çocuklarım. Bunları da bilirseniz iyi edersiniz. Geçtik şimdi örneklerimize.
Yukarıda verilen maddelerin element ve bileşik olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru olarak verilmiş? Sevgili çocuğum, oğlum, kuzum, yavrum, tosunum. İki element varsa bileşik, en az iki farklı element. Aynı elementse element. Bileşik, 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 element. Değil mi? Element de tek tür olacak, diğerleri bileşik olacak. Cevap Bursa olacak. Devam. Aa, şeye mi geçtik? Ama örneklere devam ediyoruz. Yukarıdaki bilgilerden hangileri bileşikler için doğru, elementler için yanlıştır bak. Saf madde her ikisi için de doğru. Farklı tür atom içerir. Kim için? Bileşik için doğru. Element için yanlış. Doğru. Daha basit maddelere ayrıştırılabilir. Bileşik için doğru, element için yanlış doğru. Şu olmadı bak. Bu ikisi için de doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 ve 3 yani Denizli. Cabir bin Hayyan tarafından üretilmiş yaygın adı zaç yağı olan bileşiğin formülü direkt bilgidir. H2SO4. Üniversite sınavında işte aynı soruyu nasıl sordular? Amonyak için sordular ve çamaşır suyu için sordular. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisinin yaygın adı yukarıda yoktur diye sormuş. Sudkostik kim o? NaOH. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit. Amonyak NH3. Yemek sodası NaHCO3 ama kalsiyum karbonat dediğimiz kireç taşının yaygın adı yoktur. Son sorumuz örneklerde, sonra mantığı anlama testine geçiyoruz. Yukarıda verilen tanecikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şu atomik yapıdaki element. Cl2 moleküler element, HCl ise bileşiktir. S ve Cl2 element ve HCl bileşik doğru. S atom, Cl2 ve HCl moleküldür doğru. S kükürt elementinin sembolüdür doğru. HCl'nin yaygın adı tuz ruhudur. Bu da doğru. S ve HCl tek tür moleküllerden oluşur. HCl için doğru ama S atomdur. Cevap Edirne'dir arkadaşlar. Yanlış olan. Hadi şimdi iki tane de mantığı anlama testi çözelim. Beraber konuyu pekiştirmeye çalışalım. Sonra da mantığı kavrama testlerini çözmeyi unutmayın. Konu bitiminde tabii ki. Yukarıda verilen maddelerden hangileri tek tür tanecik içerir? Tek tür tanecik içeren kimdi? Saf maddeydi bak. Tamam. Tek tür atom demiyor. Dikkat et. Bu da tek tür, bu da tek tür. Üçü de saf madde. Bu ikisi element, bu bileşik. Üçü de tek tür tanecik içerir. Cevap Edirne'dir. Aşağıda verilen element sembollerinden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hemen bakalım sevgili gençler. Şöyle alalım. Berilyum Be evet. Potasyum hayır. PT kimin? Platinin değil mi? Potasyumun simgesi K. Cevap Bursa. Argon AR, altın AU, krom da CR'dir doğru. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri 3 tür atomdan oluşur diye sormuş. Karbon 1, hidrojen 2, oksijen 3 oldu. Azot 1, oksijen 2 olmadı. Hidrojen 1, kükürt 2, oksijen 3 oldu. Cevabımız 1 ve 3 yani Ceyhan'dır. Sıradaki sorumuz neymiş bakalım.
Yukarıdaki bilgilerden hangileri elementler ve bileşikler için ortaktır? Tek tür tanecik içerme? Evet. Yine taneciye takılma bak. Elementler tek tür atom, bileşikler tek tür molekül içerebilir ama her ikisi de tek tür tanecik içerir. Homojen olma? Evet. Sabit basınçta belirli erime ve kaynama noktalarına sahip olma? Bu da evet. Cevap Edirne 3 evetle uğurluyoruz. Aşağıda formülü ve yaygın isimleri verilen bileşiklerden hangisi yanlış verilmiştir? NaOH süt kostik doğrudur. HNO3 nitrik asit durdum. Bak HNO3 nitrik asittir doğru. Bak biz de atlıyorduk hemen. Nitrik asittir doğrudur ama bu yaygın ismi değildir. Bu sistematik adıdır değil mi arkadaşlar? HNO3'ün yaygın ismi kezzaptır. HCl tuz ruhu evet. Kalsiyum karbonat kireç taşı evet. Bu da sirke asittir evet. Cevabımız Bursa'dır gençler. Dikkat edin, görüyor musunuz? Bir anlık dikkat. Sonra tekrar bir daha dönüp bakacaksın. Eğer bulamazsan bu sefer olsa olsa bu yanlıştır diyeceksin. İşaretleyip yanlış çıkacak sonra. Devam. Yukarıda verilen maddeler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1 ve 2 saf madde, 3. saf değildir. Bakalım bir. Karbon element. H2O sıvı bileşik. Dikkat et, şuranın altını çiziyorum suda. Bak o şeker. Şu vatandaş şeker. Glikoz. Suyun içerisine kattım. Karıştırdım. Ne oldu? Karışım elde ettim. Dolayısıyla bu saf madde değil. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Birinci element, ikinci bileşik, üçüncü karışımdır. Doğru. Üçü de homojendir. Evet. Element ve bileşik zaten. Evet. Bu da homojen karışım. Şerbete giriyor arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Sıra ikinci mantığı anlama testi bölümle ilgili. Saf X katısı. Şuranın altını hemen çiziyorum. Saf denildiğine göre bir kere karışım olma ihtimali yok. Isıtılarak parçalanıyor. Ha, o zaman element olma ihtimali de yok. O zaman bu vatandaş bileşik değil mi? X'i ayırdık. Yani şöyle bir olay gerçekleşti. X'i ısıttık, parçaladık. Y ve Z. Hemen bir tane örnek vereyim mesela. KClO3 ısıttım, parçaladım. KCl artı O2. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Hg2O ısıttım, parçaladım. 2 tane civa artı 1 bölü 2 O2. X bir bileşiktir. Bu kesin. Bileşiği parçaladığında ya element, bak dikkat edin, element bileşik ya da iki tane element oluşabiliyor. Dolayısıyla Y ve Z de saf maddedir. Doğru. X en az 3 farklı atom içerir. İşte bu kesin değil. Niye? Hg2O bak gördüğün gibi değil mi? İki tür atom içeriyor. Dolayısıyla 3 farklı tür atom bu kesin olmadığı için cevabımız 1 ve 2. Bak olma ihtimali var. KClO3'te var ama Hg2O'da yok. Diğer soru. Kalsiyum karbonat bileşiği ile ilgili yargılardan hangileridir? Yaygın adı sönmüş kireç değildir, kireç taşıdır. Saf maddedir, evet. 3 farklı tür element vardır. Kalsiyum, karbon ve oksijen. Bu da doğru. Cevabımız 2, 3 Denizli'dir gençler. Devam.
Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen element ve bileşik örneklerinden hangileri yanlıştır? Çinko, Zn element. Amonyak olmadı. Amonyak bileşik. Kalsiyum element. Bu da doğru. Bileşik tuz ruhu HCl. Alkol CH3OH ya da C2H5OH. Bu da bir bileşiktir. Ama kolonya olmadı. Kolonya karışımdır. Dolayısıyla yanlış örnekler amonyak ve kolonyadır. Cevabımız Adana'dır. Geçtik sıradaki sorumuza. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen maddelerden hangisi ait olduğu sınıf yanlıştır demiş. Yemek sodası bileşik. Oksijen gazı element molekülü O2 değil mi? Helyum gazı element atomu. Evet, tek atomlu çünkü bu da. Ayran karışım. Evet. Çelik bileşik değil. Çelik nedir arkadaşlar? Karışımdır. Çelik bir alaşımdır. Metallerin birbirleriyle karıştırılmasıyla oluşur arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Yukarıda bazı elementler ve sembolleri verilmiştir. Kaç tanesi doğrudur diye sormuş gençler. Altın AU evet. Krom Cr evet. Kükürt hayır S olacak arkadaşlar. Azotinki N evet. Kalayınki SN evet. Üçüncü cevap kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Dikkat edelim bak direkt şu işaretliyorduk. Kaç tanesi doğrudur diye sorduğu için cevabımız Denizli 4 tanesi doğrudur. Son sorumuz 6. sorumuz. Formülü bilinen bir bileşik ile ilgili. Hemen bir tane formül yazıyorum. Mesela NaOH. Bileşiği oluşturan elementlerin cinsi nedir sorusuna cevap veririz. 1. Kaç tür atomlardan oluşur? Evet. 2. Bileşiğin kaynama noktası verebilir misin? Hayır tabii ki. Cevabımız ne olur gençler? 1 ve 2 yani Ceyhan olur. Diyoruz. Bir bölümü daha bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.